Osmanlı'da orman yakana verilen ceza o kadar ağırdı ki günümüzde kimse buna cesaret edemezdi. Osmanlı'nın orman yakanlara verdiği inanılmaz ceza. Günümüzde orman yangınları ülkemizi adeta felakete sürüklüyor. Her yıl binlerce hektar ormanımızı kaybediyoruz. Peki ya Osmanlı döneminde bu durumla nasıl başa çıkılıyordu? İşte şaşırtıcı gerçek. Osmanlı'da orman yakanların başına gelen ceza bugünkü standartlarla düşünülemeyecek kadar ağırdı. Ormanları kasten yakanlar müebbet kürek cezası alıyordu. Yani ömür boyu kürek çekmek zorunda kalıyorlardı. Düşünün, sadece bir anlık ihmaliniz hayatınızın sonuna kadar sürecek bir cezaya dönüşebiliyordu. Bu ceza o kadar caydırıcıydı ki kimse ormanları yakmaya cesaret edemiyordu. Osmanlı sadece ceza ile yetinmiyordu. Orman yakanların mal ve mülkleri de haczediliyordu. Bir anda hem özgürlüğünüzü hem de tüm mal varlığınızı kaybedebiliyordunuz. En ilginç detay ise şu. İzinsiz ağaç keserken yakalananlardan alınan para cezası ihbarcılara veriliyordu. Bu sistem o kadar etkili çalışıyordu ki herkes birbirini gözetliyordu. Bugün yetmiş dört bin iki yüz doksan dört orman yangını yaşadık ve bir milyon altı yüz otuz bin kırk altı hektar alanı kaybettik. Sadece iki bin üç yılında altı bin iki yüz kırk altı hektar orman yandı. Bu büyük adanın on iki katı büyüklüğünde. Osmanlı'nın çevre bilinci bugünkü çoğu ülkeden bile ilerideydi. Ağaçların sıcaktan kurumaması için para vakfeden insanlar vardı. Bunu hayal edebiliyor musunuz? Acaba Osmanlı'nın bu sert cezaları bugün uygulansaydı ormanlarımız hala ayakta mı olurdu?